Buyurunuz. Bugüne dek yaptığım hataları size affettirebilmek için bir harbin içine gireyim. Hünkârım, bana inanmıyorsanız, emin olmak istiyorsanız ilk olarak kendi öz evladımı, Sebahattin'i size getireyim. Hünkârım, vallahi de billahi de ben devletin aleyhine olan herkesin karşısındayım.
Biz isteseydik Sabahattin Efendi'yi getiremez miydik paşa? Önümüze atmaz mıydı hafiyelerimiz?
Muhakkak hünkârım, muhakkak.
Sabahattin Efendi'ye izin veriyoruz paşa. Madem devlete ihanet edilecek, o da bizim içimizden çıksın istiyoruz. Buna müsaade ediyoruz. Gün gelmesin, gün görmesinler lakin olur ya, karşı taraf kazanırsa yine bizden birileri olsun devletin içinde. Kötü tarafta olsalar bile damarlarındaki kan en mühim anda devreye girer ve büyük yıkım kararını almaktan vazgeçerler.